Herhangi bir kişinin en favori insanı mısınız?
Hiçbir fikrim yok.
<laughs> Hı hı.
Körü körüne bir güven meselesi vardı. Doğamda var galiba. Ya da biraz da yaşadığım coğrafyadan. Bütün insanlık için istediğim ve dilediğim tek şey bu. Sevgi. Sadece sevgi yani. Hem edebiyata katkısı, yani o kadar çok yönü var. Filmleri, film müzikleri falan. Yani evet, biri favorim olacak.
<laughs>
E kötüyse kötü, iyi bir eser olmamıştır. Yani ben de diyeyim ki tamam, bu iyi bir şey eser <laughs> değilmiş yani, anlatabildim mi? En fazla bunu buna biraz şey yapabilirim. Hazreti Google'a en son ne zaman sordum ben de bilmiyorum ama şey, maskeli balonun içinde olmak istemiyorum açıkçası.
Ada sakinlerine hoş geldiniz. Kültür-Sanat Adamızda her hafta birbirinden değerli konukları ağırlıyoruz. Sinema Adamız Kadıköy Sinematek Sinema Evi'ndeyiz. Bu hafta aramızda on dört yaşındayken babasının hediye ettiği bağlamayla müzik hayatına başlayan, Turnam Gidersen Mardin'e, Yar Elinden, Bir İnsan Ömrünü Neye Vermeli gibi eserleri seslendiren ve Ayrılık Hasreti türküsüyle milyonlarca dinleyiciye ulaşan Seyfi Yerlikaya var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
İlk sorumla başlıyorum. Adaya düşseniz yanınıza alacağınız üç şey.
Şimdi adada para işe yaramaz. Onu attık hemen.
Hı hı.
Ee, onu yanımıza almıyoruz. Yani alacağım üç şey tabii ki belli. Bir müzisyen yanına üç ne alabilir ki? En fazla e, müzik enstrümanlarımı alırım.
Müzik aletlerinizin hepsini bir tane sayalım, iki tane daha söyleyin.
Mesela. Tamam. Müzik aletlerimi alırım.
Hı hı.
Enstrümanlarımı alırım. Kitaplarımı alırım. Ee, üçüncüyü düşünmedim ya. Yani almasam da olur. Bu ikisi yetiyor bana.
<laughs> Güzel.
Yani.
O zaman kum saatimiz başlasın. Sizi hayatta bir adım öne taşıyan şeyin ne olduğunu düşünüyorsunuz?
Müzik kariyerimde, yani müzik kariyerimle ilgili daha çok bir adım öne çıktığım bir an benim e, Bülent Seyhan'la tanışmam. Evet, yani Bülent Seyhan'la tanışmam hayatımda beni bir adım e, öne çıkarmıştır. Çünkü e, icra ettiğim müziği onun e, sayesinde, onun desteğiyle daha çok öne çıkardığımı düşünüyorum. Rahmetli Hasan Hüseyin Demirel vasıtasıyla tanışmıştım.
Hı hı.
E, büyük bir müzisyen, büyük bir besteci. E, bu diyebilirim, evet. Bu benim müziğime yön verme ve müzikteki e, basamaklarımı yavaş yavaş ama emin adımlarla çıkmama vesile olan e, bir olay diyelim. Evet, kırılma noktası burası.
Peki hayatta bir sloganınız var mı?
Yani hayatta bir sloganım var tabii. Yani e, sevgiden yana bir sloganı var.
Nedir?
İnsanlar hep birbirini sevsinler. Kin ve nefretten e, uzaklaşsınlar. Çünkü iyilikler buradan doğuyor. Bütün insanlık için istediğim ve dilediğim tek şey bu. Sevgi. Sadece sevgi yani. Ve karşılıklı insanların birbirlerini anlayabilmesi. Zaten bunu başardığımız zaman dünyada bir sorun <laughs> olacağını zannetmiyorum.
Daha güzel. Yani zaten daha güzel bir slogan ben de düşünemiyorum, sevgi.
Evet.
Peki asla yapmam dediğiniz bir şey.
Şey bir durum yok. Hani şunu ben asla yapmam. Bilmiyorum, o kadar büyük konuşmuyorum.
Hı hı.
Belki de yaparım. Ama daha önce yapıp bir hata olarak.
Hı hı.
Şu an yapmak istemediğim şeyler tabii ki var yani.
Örnek vermek ister misiniz?
Yok, verme. Ya bir de bir de böyle şey, körü körüne bir güven meselesi vardı.
<laughs> Hı hı.
Doğamda var galiba. Ya da biraz da yaşadığım coğrafyadan aldığım etkilerden dolayı var. Güven konusunda mesela artık şey olduk. Çok daha hassas.
Hı hı.
davranabiliyoruz. Çünkü onunla ilgili hatalar yaptık, yaşadık yani. Bir daha da yapmayacağız. Yapmam yani. Asla yapmayacağım şey budur mesela.
Peki özünüzden kaybetmek istemediğiniz bir şey var mı?
Manevi değerlerimi kaybetmek istemem. Ben yaşadığım coğrafyaya biraz bağlı bir insanım. Hı hı. Uzun zamandır da ayrıyım ama ailem orada. Yani sürekli gidip geliyorum. Bağlarım e, orayla kopmuş değil. O coğrafyanın bana yüklediği bir misyon var. Değerler var. Çünkü benim yaşadığım coğrafya kültürel anlamda, yani Alevi kültürünün de yoğun yaşadığı bir coğrafya. Ben o kültürle büyümüşüm. Bu kültürden ve bu değer yargılarından kopmak istemem yani hiçbir zaman. Çünkü şehir biliyorsunuz insanları bu anlamda bir tık daha yozlaştırabilir. Kalabalık zamanlar, kalabalık ortamlar, yaşamın verdiği stres ve daha çok bencil bir yaşam tarzı şekillenmeye başlıyor. Çünkü insanlar koşuşturmaktan çok fazla bu diğer durumlara zaman ayıramayabiliyor. Ya bundan kopmaktan korkarım ben mesela. Kopmak istemem. Seviyorum o şekilde yaşamayı. Çünkü benim temelim o. Köklerim orada. Bağlı bulunduğum değerler de onlar. Onlardan kopmak istemem.
Herhangi bir kişinin en favori insanı mısınız?
Hiçbir fikrim yok.
<laughs>
Yok ya, kimsenin favorisi falan değilim. Özellikle yakın çevremde falan hiç öyle bir şey <laughs> görmedim yani. Bilen varsa bana hissettirmiyorsa da kırıldım ayrıca, onu da söyleyeyim ama öyle bir şeyim yok. Ama birilerinin ya da birinin birilerinin favorisiysem de onu ben hiç bilmiyorum.
Hı hı.
Hiçbir fikrim yok yani.
Sizin var mı favori bir insanınız?
Favori. Yani favori demeyeyim de ben böyle hayran olduğum, sevdiğim bir değil ama birçok insan var yani.
Hı hı.
Bunların en başında benim için en önemli, en değerli, belki de olmak istediğim biri varsa da o Zülfü Livaneli listenin başında benim için o gelir. Çünkü hem müzisyen yönü, hem besteci kişiliği, hem hayata bakış açısı, hem yazdığı romanlar, hem edebiyata katkısı, yani o kadar çok yönü var ki.
Hı hı.
Filmleri, film müzikleri falan. Yani evet, biri favorim olacaksa kesinlikle Zülfü Livaneli olur.
Peki beyaz yalan söyler misiniz?
Tabii.
Tabii.
Söylerim.
Hangi durumlarda mesela beyaz yalan söylenmek?
B. Durumu kurtarmak için. Bazen o yalanı söylemezseniz çok daha kötü sonuçlar çıkabilir. Biraz onu engellemek için bu beyaz yalanlara başvurduğumuz dönemler olur. Kim ben başvurmadım demiyorsa yalan söylüyordur, onu söyleyeyim yani.
<laughs> Buna katılıyorum ya, ben de söylüyorum.
Yani öyle bir şey yok. Yani o ben asla yalan söylemem. Yok, o çok şey değil. Yani bu beyaz yalanlar oluyor evet. Çünkü o onu o durumu kurtarmak için bazen böyle şeye ihtiyaç duyulabiliyor. Çünkü eğer o kurtaramazsanız o durumu daha kötü sonuçlar olabiliyor.
Hı hı.
O kötü sonuçlar olmaktansa bence beyaz yalan söylenmesi daha doğru bir tercih.
Peki böyle sık söylediğiniz bir beyaz yalan var mı? Yani mesela evdeyken çıktım demek gibi. Karşı tarafın muhtemelen bildiği.
Yok, öyle şeyim yok. Evdeysem evdeyim, dışarıdaysam dışarıdayım. Yani bu şey yok. Bu, bunun için beyaz yalan söylemeye gerek yok yani. Bu düpedüz yalan oluyor. <laughs> Yani bu, bu şey bir durum kurtarmak için falan filan değil.
<laughs> No.
Yani bazen e, şey vardır hani bir mazeret belirtmek ya da ne bileyim durumu kurtarmak.
Hı hı.
E, yani şey işte gitmek istemediğiniz bir yere gitmek ya da falan olunca ama böyle bence yani müsait değilim, iyi hissetmiyorum, gelmiyorum, gelmek istemiyorum demek daha doğru.
Hı hı. Hı hı.
Bu çok böyle bir beyaz yalan falan değil bence ya. Bu düpedüz yalana gidiyor.
<laughs> Up.
Beyaz yalan biraz daha masum. Yani biraz daha durumu kurtarmaya yönelik olduğu için benim söyleyebileceğim beyaz yalan daha kritik durumlarda yani.
Yıllar sonra sizden geriye ne kalsın istersiniz?
Bıraktığım eserler, yazdığım şarkılar. Bir de hayata dair söylediğimiz birkaç kelimemiz varsa onlar yani.
Daha zaten ne kalsın? Size söylenmesinden en nefret ettiğiniz şey?
<laughs>
Bilmem, böyle nefret edebileceğim bir şey şu ana kadar duydum mu, söylendi mi bilmiyorum. Yani nefret ettiğim demeyelim de hoşlanmadığım şey olabilir.
Hı hı.
Ya bir çalışma yaparım mesela. Sonuçta ben besteci bir insanım, söz yazarı bir insanım, eser üretirim. Dinleyen bir arkadaşım, bir dostum dinletirim. Şunu bir dinle nasıl olmuş falan bir fikrini söyle dediğimde aslında içine sinmemiştir, çok da hoşuna gitmemiştir ama ya çok güzel olmuş, çok iyi bir eser olmuş falan demesi mesela çok hoşlanmam.
Hı.
Ya kötüyse kötü, iyi bir eser olmamıştı. Yani ben de diyeyim ki tamam bu iyi bir şey eser değilmiş yani, anlatabildim mi?
<laughs>
En fazla bunu buna biraz şey yapabilirim. Yakın çevrenizdeki insanların sizin yaptığınız bir işle ilgili, bir çalışmayla ilgili bir eleştirel tavrı varsa onu söylemelidir. Hani şu şeyden kaçınmaları gerekiyor bence. Ya söylemeyeyim şimdi üzülür ya da morali bozulur falan.
Hı.
Bu moral bozulacak ya da üzülecek bir durum değil. Yani bir eser üretmeye çalışıyorsunuz. Sonuçta sizin ürettiğiniz eser de kamu ilgilendirir. Yani halka açıyorsunuz siz o eseri ve insanlar o eserle ilgili dinleyip yorum yapacaklar. İyi bir eser ürettiyseniz dinleyecekler. Üretmediyseniz dinlemeyecekler. Bu kadar basit yani. Bunun üçüncü bir yolu yok. O yüzden o, o eleştiri, yani o anlamdaki eleştiri bizim için de iyidir. Kendimizi daha iyileştirebilme adımıza daha iyidir. O yüzden bu şekilde aman işte üzülmesin, kırılmasın ya da emek vermiş, yapmış. Ee, hani ben de aslında çok içime sinmedi ama gönlü olsun diye çok güzel olmuş diyeyim demek olayı çok hoş bir şey değil. Hoşlanmıyorum bu durumdan.
Adınızı hiç Google'ladınız mı?
Evet.
En son ne zaman?
Bayağı oldu. Yani zamanını hatırlamıyorum ama Hazreti Google'a en son ne zaman sordum ben de bilmiyorum ama böyle ilk revaçta olduğu zaman bak şu şekilde adımı sorgulama değil de mesela bazen bir eserimi ararken çok eskiden çıkarırım eserimi ararken o direkt adımı yazdığımda listelenmiyor video listesinde.
Hı hı. Hı hı.
Çok çünkü iki bin yılında yaptığım bir eseri arıyorum mesela falan. O eserin ismini yazarken çıkıyor mu çıkmıyor mu o da belli değil.
Hı.
Bazen çıkıyor bazen çıkmıyor. O zaman Google diyorum. Yani böyle çok merak ettiğimden falan değil. O ilk zamanlarda merak edip acaba ne oluyor bizimle ilgili ne diyorlar falan gibi böyle bakıyorduk. O zaman adımızı sorguladığımız zaman bütün korsan sitelerinde ismim vardı mesela benim. Korsan müzik listelerinde falan.
<laughs> Ben de tam şey soracaktım. Yani yazdığınızda karşınıza çıkan en şaşırdığınız şey ne?
Hatırı sayılı da bir şeydeydim yani sıralamadaydım galiba <laughs> unutmuyorsam.
<laughs>
Korsan listesinde falan. O zamanlar tabii bu dijital dönem internet çok daha yaygınlaşmaya başlayınca artık insanlar böyle daha çok zaman internette geçirmeye başlayınca bizim iki bin üç yılında yaptığım şarkı mesela çok daha fazla gündem olmaya başlamıştı.
Hmm.
Yani insanlar kendi kendine alıp büyüttüler şarkıyı. Böyle korsan listelerde falan yerimizi almışız yani.
<laughs> Dünya üzerinde bulunduğunuz en saçma yer. Ya benim burada ne işim var dediğiniz bir yer.
Açıkçası öyle bir şeyim olmadı. Yani niye buradayım? Benim burada ne işim var? Bulunduğum bazı ortamlarda oluyor tabii. Bazı ortamlarda oluyor. Benim burada ne işim var diyorum mesela. Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Çünkü bazen oturuyorsunuz bir ortamda sürekli konuşuluyor ama konuşanı, konuşanları aslında yakından tanıyorsun. Aslında öyle olmadıklarını biliyorsun ama karşıda konuşan insan tamamen <laughs> bambaşka bir insan diyorsun. Bir dakika yani Aslında bu böyle değil. Şey, maskeli balonun içinde olmak istemiyorum açıkçası.
Peki siz hangi konu üzerine saatlerce konuşmayı seversiniz?
Müzik üzerine konuşmayı severim. Ozanlar üzerine konuşmayı severim. Sinemayla ilgili konuşmayı severim. Filmler üzerine özellikle. E, siyasette konuşmayı severim yani içinde olduğumuz için. Yani aktif siyaset değil de etrafımız çok siyaseten fırtınalar koptuğu için doğal olarak bizi de ilgilendiriyor.
Hı hı. Hı hı.
Siyaseten de konuşmayı severim, tartışmayı severim yani.
Yeryüzünde korumak istediğiniz bir alan.
Dersim ve Munzur tabii benim için ayrı bir yer. Doğduğum topraklar, benim coğrafyam. Bütün anılarım orada.
Hı hı.
Orayı ayrıca korumak isterim. Ama bu tabii şey olmasın. Yani Munzur'u <laughs> Dersim'i koruyorsun da diğerlerini korumak istemiyor musun kardeşim sen? Öyle bir şey değil. Korumak istediğiniz yer diye sorduğunuzda söyledim. Tabii ki doğa. Yaşamımız o. Yani bir ağaç olmasa biz olmayacağız. Bu kadar basit, insanoğlu bunu anlayamadı yani. <laughs> Yüzyıllar boyunca da anlamadı. Anlamaya da pek niyeti yok.
Gelecekten tek bir bilgi alacak olsanız neyi öğrenmek isterdiniz?
Yani ileride daha iyi bir eser yapabilir miyim mesela? Daha çok insanların sevebileceği bir şarkı ya da bir türkü besteleyebilir miyim? Bunu bilmek isterdim. Ya da ileriden bir gözlüyormuşum mesela, gönderiyormuşum ileriye. <laughs> İleriden cevap geliyor.
<laughs> Güzel.
Yok kardeşim boşuna uğraşma <laughs> falan diyormuş böyle.
Aa.
Bilmiyorum ya, çok şey bir soru bu. Tuhaf bir soru ya. Garip bir soru. Yani öyle bir beklenti içinde de değilim ama merak var mı? Var. Merak ederim tabii. İleride ben belki milyonlara ulaştırdığım eserler gibi eserler söyleyebilecek miyim? Öyle bir eser tekrar yaratabilecek miyim? Bunu merak ederim. Ama bu beklenti değil. Onu söyleyeyim.
<laughs> Ama yani sanki çok da şaşıracağımız bir cevap gelmezdi gelecekten. Böyle evet ve nokta şeklinde bir kağıt olarak.
Ya bu şeye benziyor yani Cem Yılmaz'ın şeyi var ya, hani evrene mesaj gönderme olayı.
Hı hı.
Hani diyor ya, hani gönderdin ama bir de bir evren var diyor yani.
<laughs>
Bir oraya bak diyor, milyarlarca gezegen, milyarlarca güneş sistemi falan filan.
Hı hı.
<laughs> O gönderdiğin mesaj sana ne zaman geri gelir ona göre düşün. Yani bu biraz da öyle ya. Ben e, hayatım biraz kendi doğal, biraz değil de tamamen kendi doğal akışı içerisinde yürümesinden yanayım yani. Bu hayatı çok fazla da bir kasmamak lazım bence ya. Zaman ve şartlar zaten olgunlaştırır nasıl yaşamamız gerektiğini. Ben öyle düşünüyorum.
Daha önce öğrenseydim dediğiniz bir şey var mı? Şunu keşke daha önce bilseydim.
Yok yani abi şöyle olurdu. Olmazdı. Pardon düşündüm de.
<laughs>
Olmazdı. O bencil, bencillik olurdu yani. Şu an düşündüğüm şey. Evet, o güzel olmazdı. Önceden bilseydim diyebileceğim bir şey yok.
Ne acaba?
Bu biraz şey olur ya. Önceden bileceksiniz ve sonra ona, ona göre yaşamınızı şekillendireceksiniz. Bir tavır alacaksınız olacak şeye göre.
Hı hı.
Kendinize yön vereceksiniz. Doğru mu? Bu şekilde olacak. E bu da biraz hayatın doğal akışına aykırı bir durum gibi olacak. Buna böyle bir şey söylersem biraz önce verdiğim cevabı çürütmüş oluyorum. Mantıklı. O yüzden bilmesem de olur. Kendi öngörülerim olsun, kendi tahminlerim olsun. Böyle olabilir, böyle olabilir diye düşünebileyim ama önceden bilmenin çok bilmesek de olur.
İnternet erişimi şimdi kesilse en çok eksikliğini hissedeceğiniz şey ne olur?
Şimdi Twitter'ın eksikliğini <laughs> hissederim.
<laughs>
Ama bir taraftan da sevinebilirim. Çünkü Twitter'a bir giriyoruz maşallah yani. Sabah gülerek uyanıyoruz ama on dakika sonra Twitter'da yüz böyle beş metre aşağı düşüyor karış böyle. Bakıyoruz haberlere falan böyle. Ama tabii merak. Yani çevremizde ne oluyor, dünyada ne oluyor, Bu, bununla ilgili sürekli haber almak isterim açıkçası, bilmek isterim.
Hı hı.
Eksikliğini hissederim onun. Bir de tabii biz bu teknolojinin yani internet üzerinden müzikal anlamda da sağlıklı bir kullanım yapıyoruz.
Hı hı.
Yani stüdyo çalışmaları oluyor, kayıt çalışmaları oluyor. Şimdi daha önce bu teknik imkanlar yani internet bu kadar gelişmediği dönemlerde tabii stüdyolara girerdik, hepimiz toplanırdık, saatlerce zaman harcama falan ama şimdi teknoloji gelişince biraz daha bu işi evden, kendi odamızdan daha rahat, daha relax bir şekilde çalışma haline getirdik. Çünkü daha önce albüm yaparken işte stüdyoyu on ikiden sekize kadar kiralıyorsunuz. sekizden sonra başkası geliyor ama sekize kadar iş bitmiyor.
Hı hı.
Stüdyocu geliyor, baba hadi bitirin daha dışarıda bekliyor adamlar falan gibi. E düşün öyle bir gergin atmosferde ya da öyle bir istediğinizi yapamıyorsunuz bazen ama şimdi ne oluyor? Teknik olarak yani ben evde bir şarkımı yazıyorum, besteliyorum. İnternet üzerinden işte piyanistime gönderiyorum.
Hı hı.
O üzerine çalışmasını yapıyor. Bitirdikten sonra gitaristime atıyor. Gitaristim gitarları çalışıyor. Sonra bağlamacıya gidiyor, bağlamalarını çalıyor.
Hı hı.
Bunlar hepsi böyle uzaktan bir toplanıyor. Böyle bir rahatlık var. Rahatlığın yanı sıra bir de bir zamanla ilgili kısıtlama olmadığı için kendinizi iyi hissediyorsunuz mesela ya da kötü hissediyorsunuz.
Hı hı.
Kötü hissettiğinizde çalışmıyorsunuz. İyi hissettiğinizde daha böyle evdesiniz, relax relax çalışıyorsunuz. Daha iyi sonuçlar çıkarabiliyorsunuz bu işten. Bunu çok özlerim mesela. Çünkü yani İstanbul'da da olmam gerekmiyor bunu yapabilmek için.
Hı hı.
Yani her birimiz bir yerde olabiliriz yani. Avrupa'da bile olabilir, hiç fark etmiyor yani.
Aynen öyle.
Çünkü Avrupa'daki bir müzisyen arkadaşıma mesela bas gitar çaldırmak istiyorum.
Dünyanın dört bir yanı yani. Hı hı.
Gönderiyoruz projeyi oraya. Gönderdiğimiz gibi açıyor. Notalarıyla beraber çalıyor bas gitarı. Kapatıyor dosyayı, bize geri gönderiyor. Yani onu ta oradan getirip burada stüdyoya sokmaya gerek kalmıyor. Bunu özlerim. Facebook'u hiç özlemem, onun peşini söyleyeyim.
<laughs> Twitter ve iş alanında çok rahatlıkla aslında iletişim kurmayı sağlamasını özleriz.
Evet. Evet, evet.
Peki icat edilmesine en sevindiğiniz şey?
İnternet yani hayatı çok kolay.
<laughs> Az önceki sorunun üstüne, evet.
Tabii kolaylaştırıyor ama bunu tabii böyle yüzyıllar öncesine gidersek tabii bir sanayi devrimi var, raylı sistem var, telefon, iletişim yani. İletişim evet çok önemli. Enerji, aydınlatma bunlar hepsi yani büyük büyük buluşlar tabii falan ama genel anlamda sorarsanız tabii bu dijital çağ, internet iyi ki var.
Hı hı. Peki siz bir şey icat etmek isteseniz şu an ne olur?
O modda değilim ben ya. Bir şey icat edemem ben.
<laughs>
Yani o, o şeyde değilim. Zannetmiyorum. Hiç aklıma da gelmedi. Ben bir şey icat edeyim de ne, ne icat edeyim? Yok, ben bir şey icat edemem. Öyle bir düşüncem de yok. Zaten icat edebilmem için benim öyle bir düşünceye sahip olmam lazım. Ama bir enstrüman tasarlayabilir miyim? Yok, düşündüm, onu da yapamam ben. Onu bizim Ahmet Aslan yapsın, o beceriyor o işleri.
Ne sıklıkla hayal kurarsınız?
Çok sıklıkla değil ama mümkün olduğu kadar kurarım. Ama bir hayalperest değilim, onun peşine söyleyeyim.
<laughs>
Realist bir insanım. Ama hayal kurarım. Hayal kurmayı da severim. Benim üretkenliğimi, yazma kabiliyetimi, besteleme kabiliyetimi daha da perçinleyen bir şey. Hayal kahramanlarım da olur kurduğum hayalin içinde.
Hı hı.
Bu gerçek kişiler ve nesneler de olur. Özellikle bunu yolculuk yaptığım zamanlarda ya da daha çok doğada yalnız kaldığım zamanlarda daha sıklıkla hayal kurarım. İşte o. Ama böyle metropolün ortasında bir yaşam mücadelesi verirken işte günün kargaşası, İşte yorgunluk, stres, yani biliyorsunuz mega kentte yaşamanın zorlukları içerisinde çok hayal kurmaya fırsatımız olmuyor.
Hı hı.
O gün, o zamanlar daha çok işleri düşünmekten zaten sabah bir başlıyoruz, gün nasıl bitiyor bilmiyoruz o koşturma içinde. Hayal kurmaya da fırsat bulamıyoruz o anlamda. Ama doğadayken ve yolculuklara çıktığım zaman hayal kurarım, bayağı düşünürüm, bayağı da hayal kurarım.
Hı hı.
Bunun benim için e, önemli olduğunu düşünüyorum. Yani kuramazsam muhtemelen yazamam, besteleyemem diye düşünüyorum. Bundan besleniyorum yani.
Seyfi Bey, ada sakinlerinden biri olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Çok keyifli bir sohbet oldu.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sakin konuştum dikkat ederseniz. Değil mi?
Çok da keyifli oldu.
<laughs> Çok çok sağ olun.
<laughs>
Çok teşekkür ederim. Benim için de öyleydi.
Size de çok teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Önümüzdeki haftalarda yine başka konuklarla buradayız. Hoşça kalın.